Merhaba Beyaz İstanbul Güvercin dostları. Atmacı kovalamaktan kuşların uçumunu çekemedik. İndiler kuşlarımız. Ben de dedim ki bari yine iki tane zarla zorla uçurtmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın gene nerede görün. Gene geldi. Bakın arkadaşlar gene nerede görün. Bakın. Nerede konuk vaziyette. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle daha yakından çekeyim size. Şöyle açıklıktan. Bakın arkadaşlar nerede görüyor musunuz? Bakın sevgili dostlar. Bakın. Bakın. Alet yine konuk orada. Şu sola doğru dalın hemen şurada arkadaşlar bakın şunun üst tarafında konuk, bak görün. Bakın arkadaşlar. Böyle işte bize hiç aman vermiyor sevgili dostlar bu. Yine geldi kuşlar inerken o da oraya yapıştı yeniden. Biz yine de kuşlarımızı bir yere salalım.
Evet dostlar, saldık. Biraz çöplensinler. Biraz çöplensinler arkadaşlar. Şöyle bir salalım bakalım. Maşallah benim evlatlarıma. Maşallah. Her zaman aynı şeylerden bahsetmek istemiyorum arkadaşlar. Kan ağırlaştı, o kadar söyleyeyim. İşte onun için çaprazları yaptık. Umarım da güzel olacak. Arkadaşlar şunu size açık ve net, temiz yüreklilikle söylemek istiyorum. YouTube üzerinde abone sayısı çok olan kişinin bir şeyleri, kuş hakkında bir şeyleri çok bildiği anlamına gelmez. Bu kuş genleriyle ilgili, işte eşleme ile ilgili bir sürü yerde bir sürü yorumlar görüyoruz, bir sürü paylaşımlar görüyoruz.
Adam benim yaşıma gelmiş. YouTube kanalı arkadaşlar kısa bir sürede almış, uzaya gitmiş. Ama emin olun gram kadar kuşçuluktan anlamıyor. Tek kan tek soy dediğimiz zaman sanıyorlar ki sevgili dostlar hemen o anadan babadan çıkanı birini anayla birini babayla işlediğimizi falan sanıyorlar. Bu böyle değil arkadaşlar. Böyle bile olmuş olsa kalkıp da işte memelilerle kanatlıların gen havuzunun aynı olduğunu söylemek çok büyük cahilliktir. Onu da söyleyeyim size. Kanatlılarla memeliler apayrı şeylerdir arkadaşlar. Memeliler bile arkadaşlar içlerinde ayrılır. Yani onu da söyleyeyim. Ben çünkü 40 seneye yakındır aynı zamanda da köpek üretiyorum. Köpek eğitmenliği yapıyorum ve bu işi her türlü denemiş bir insanım. Memelilerle kanatlıları bir arada karıştırmayacaklar arkadaşlar. O yüzden bir şeyleri yazmadan, konuşmadan önce çok iyi araştıracaklar. Öyle 3-5 tane köpek programı çekip bir tane bilmem ne programı çekip bu konu hakkında ahkam kesmek yakışmaz arkadaşlar. Bakın ben size şöyle söyleyeyim. Ben bir köpek üreticisi olarak, bir kennel sahibi olarak, av köpeği üreticisi ve yetiştiricisi olarak, eğitimci olarak şunu söyleyeceğim. Bir kinoloji akademisi üyesi olarak biz konuşmuyorsak çok kimse konuşmasın. Sadece şunu söyleyeceğim. Ben daha 20'li yaşlardayken güvercinlerde 65 çift yumurtadan sonra yavruların ana baba gibi atacağını zamanında görmüşüz biz. Tamam mı? 65 çift yumurtada özünü verir güvercin. Bunu da kimse aklından çıkarmasın. Ama şu kadarını söyleyeyim. Gene de direkt anayla yavruyu, anayla erkek yavruyu, babayla dişi yavruyu falan bu olay böyle değil. Çaprazlama çok farklı yapılır. Çok farklı yapılır. Bunun da bir gün şematik olarak size sunabilirim. Çok fazla böyle konularda ahkam kesmek istemiyorum. Yok köpeklerin yaşları işte bir yaşındayken 7 yaşındaymış. Yok bilmem ne kulaktan dolma şeylerle bunlar değil. Bir yaşındayken 7 yaşından ondan sonra farklı farklı değişir, farklı gider. Bunu da size söyleyeyim. Kuşlarda da kuşların da gen havuzunu biliyorum deyip de kanalın yüz binler olabilir ama çok cahilsin bu konuda. O yüzden fazla ahkam kesmeyeceksin.
Tamam mı? Ben size o kadar söyleyeyim. Kanalının sayısı fazla diye sen her şeyi, hani kanal üyesinin, kanalların, kanaldaki üyelerin fazla diye her şeyi sen biliyorsun. Veya işte videoların binler izleniyor diye her şeyi sen biliyorsun değil bu olay. Bu işte yılların emeği var. Bu gen havuzu, kanatlılardaki gen havuzu olayı çok farklıdır. Öyle ata köpeğe ineğe benzemez. Ben sadece şu kadarını söyleyeceğim. Aynı anadan babadan çıkan yavruları 65 çift sonra gene aynı ana baba gibi atar. Bu denenmiştir. Bunu da böyle söyleyeyim. Ama o kadar sabreder misiniz bilemem. 6-7 sene sürer. Yumurta kaydırarak yapılır bu sistem. 65 çift yumurta, 65 çiftinci yumurta aynı ana baba gibi verir, yavrulardan gelir. Çok da fazla bu konulara girmek istemiyorum. Sadece bu kadarını söyleyeceğim. Şunu kimse unutmasın. YouTube'da abone sayın fazla diye her şeyi sen bilmiyorsun arkadaş. Ahkam da kesemezsin öyle sağda solda cart curt diye. O kadarını söyleyeyim. Adama söyletmezler bunu yani. Ben bu konuyla ilgili arkadaşlar, bu kuşlardaki gen olayı ile ilgili, çaprazlama ile ilgili bir gün size şematik olarak çizip anlatacağım arkadaşlar. Neyin ne olduğunu görürsünüz. Bunlar zamanında denenmiştir. Öyle Ali Okulu mezunu olup bir şeyleri anlatmak <clears throat> yakışmaz. Okumadan, hani cin olmadan çarpmaya çalışıyorlar diyorlar ya, okumadan da bu işler olmuyor arkadaşlar. O yüzden herkes bir konuda bahsederken, bir konudan bahsederken bilgi dağarcığı kadar, kendi deneyimi kadar anlatacak. Bütün ülkeyi bağlayan veya işte bu işlerde ben ustayım mustayım falan ayakları yapmayacak. Öyle dediğim gibi YouTube'da abone sayın fazla diye her şeyi sen bilmiyorsun. O yüzden 55 yaşındayım. 7 yaşından beri kuş bakıyorum. Daha önce de babamın kuşları vardı. Kendi kümesim 7 yaşında oldu. O yüzden biraz hani diyoruz ya, atma ziya. Atmayın arkadaşlar, atmayın. Memelilerle kanatlıları karıştırmayın. Öyle bir gen havuzu yok. İkisinin de gen havuzu aynı değil. İki tane yavruyu, bu kadarını söyleyeceğim. <coughs> Anayla babadan çıkan iki çift yavruyu birbirine çaprazlarsın. Ondan gelenleri, onlardan gelenleri anayla babayla vurabilirsin. Yani bu kadarını söyleyeyim, anlayın. Sonra o anadan babadan gelen yavruları yine karşıdakilerle çaprazlarsın. Sonuç verir. Ama 65 çift yavru sonra.
Aynı ana babayı verir. Aynı ananın babanın özelliklerini verir. Uçuş, dönüş her şeyini verir. Bunlar kanıtlanmıştır. Zamanında biz bunları denemişiz. O yüzden çok fazla ıkıdı mıkıdı yapmaya gerek yok. Arkadaşlar kuşlarımız böyle. Biz masada konuşuyoruz, uçuramıyoruz şu an. O yüzden masada konuşuyoruz. Masada uçuruyoruz yani biz şu an. Yerde uçuruyoruz. Hedefte uçuruyoruz. O yüzden çok fazla da konuşmaya gerek yok. Uçurduğumuz zaman o zaman biz konuşuruz. Uçurduğumuz zamanlar da oldu. Ha, çok iyi kuş var mı uçurduk? Hayır, uçuramadık. Deneye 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 yapıyoruz arkadaşlar. Uzun bir ara vermiştik. Yoksa eski beyazlarımızın olduğu zaman veya Arap ayna kuyruklarımızın olduğu zamanları Ankaralılar da bilir, İstanbullular da bilir. Beyaz İstanbul güvercinden şimdilik bu kadar. Madenci Taşo'dan herkese selamlar. Bütün ülkedeki oyun kuşu sevdalılarına. Hoşça kalın.